Yok ben seni yerim ben seni. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Merhaba arkadaşlar, artık YouTube kanalı ben aldım ve İncilay artık yani oyuncu. YouTube kanalını ben satın aldım. Yeni YouTuber'ınız benim. Aşkım aşkım arkadaşlar izleyin. Aşkım aşkım ya aşkım ya aşkım ya. Buna rağmen ısırmayan bir kedi hayatta göremezsin. Hadi bay bay de. <laughs> Bay bay dedim. Ben bunu yerim ama. Bay bay arkadaşlar. Ben iki sevip geliyorum.